Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde eladesign içerik yönetim panelimizin yönetim paneline nasıl gireceğimizi göstereceğiz. Öncelikle örnek bir siteyi açalım. Ben tarayıcı olarak Google Chrome kullanıyorum. Siz istediğiniz tarayıcıda kullanabilirsiniz. Çok önemli değil. Örnek sitemiz juasedu nokta com. Ee, bizden satın almış olduğumuz sitenin domain ismini, adres kısmına yazıyorsunuz. Daha sonra bir adet slash koyup administrator yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz ve eladesign içerik yönetim paneli kısmı karşınıza geliyor. Kullanıcı adı kısmımız standart, değiştirmediysek admin'dir. Şifremiz de bizim size vermiş olduğumuz şifredir. Site dilini de varsayılan da seçebilirsiniz, Türkçe de seçebilirsiniz. Yurt dışındaki kullanıcılarımız İngilizce seçebilirler. Şimdi yönetim paneline bu şekilde girebiliyoruz. Ön izleme diyerek de, ön izleme basarak da sitemizi ayrı bir pencerede ön izlemesini görebiliyoruz. Bu videomuzda sadece yönetim paneline girmeyi öğrettik. Tekrardan buraya yazı olarak da yazıyorum. Ee, site adımız nokta com. Daha sonra bir tane slash koyup administrator yazıyorsunuz ve enter'a basıyorsunuz. Sitenin yönetim paneli penceresi açılıyor ve videomuzda anlattığımız şekilde giriş yapıyorsunuz.